Azerbaycan ordusunun komandanlığı tarafından koşullarımızın bütün cephe boyu ek hücum başlaması bari de karar verildi. Bazı torpaqlarımız işğaldan azad olunub. Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni dursun bu hayasız akın. Araba kazırmayacak. Araba Araba kazırmayacak. Uğurlarsın, uğurlarsın. Hamza uğurlar, Hamza uğurlar, Hamza Hamza Ordumuza könüllü şekilde yazılanların sayı 10 milyerle insanı ehat Sizinlə fəxr edirəm. Bütün Azərbaycan xalqı sizinlə fəxr edir. Barabuk!